Kapadokya bölgesine her yıl milyonlarca yerli ve yabancı turist geliyor ve bu eşsiz doğayı geziyor. Bu turistlerin büyük bir çoğunluğunu ise Çinli turistler oluşturuyor. Ancak Çin'de başlayan ve birçok ülkeye yayılan koronavirüsü nedeniyle ülkeden çıkışlar bir süreliğine yasaklandı. Birçok havayolu o ülkeye uçuşlarını iptal etti. Hatta Türkiye Çin'de bulunan Türk vatandaşlarına ülkenize dönün çağrısını yaptı. Tüm bunlar olup biterken Kapadokya bölgesinin geçim kaynağı olduğu belirtilen Çinlilerin yeni sezonda bölgeye gelip gelmeyeceği kamuoyunda merak konusu oldu. Peki Kapadokya bölgesine yeni sezonda Çinli turist gelmez ise ne olur? Çoğu turizmci bu virüsün geçici olduğunu, yaza doğru tüm dünyanın bu virüsten kurtulacağı temennisinde. Ancak bu virüs devam ederse Kapadokya için yeni yolların aranması gerektiğini ifade eden turizmci, biliyorsunuz bundan 3 yıl önce bölgemizde ciddi bir turist sıkıntısı yaşanmıştı. Çok şükür bu sıkıntıları atlatıp düzlüğe çıkıldığında yeni bir vakaya daha rastlandı. Çin'de ölümcül bir virüs ortaya çıktı. Biz turizmciler olarak tek temennimiz bu musibetten Çin'in kurtulmasıdır. Yeniden Çinlileri bölgemizde görmek istiyoruz dediler.